Sayın Başkan, SGK tarafından bazı ilaçlar geri ödeme kapsamına alınırken bazı ilaçlar nedense görmezden gelinmektedir. Örneğin meme kanseri tedavisinde kullanılan Orserdu adlı ilaç SGK tarafından karşılanmamaktadır. Bir ay kullanılan bir kutunun fiyatı yaklaşık 13 bin lira olan bu ilacın her hasta tarafından karşılanamayacağı gerçeğinden hareketle söz konusu ilacın geri ödeme listesinde olmamasının sebebi nedir? Geri ödeme listesinde bulunmayan bazı ilaçlara kim tarafından nasıl karar verilmektedir? Asgari ücretin açlık sınırının altında olduğu ülkemizde vatandaşların hayati önemdeki ilaçlara ulaşımını kolaylaştırmak gerekirken ödeme kapsamı dışına çıkarılan ilaçların sağlık açısından ciddi sonuçlar doğurabileceği hususunda ne düşünüyorsunuz? Özellikle kanser ilaçları konusunda acilen çalışma yapılmasını bekliyoruz. Hastalarımız